Babatorik.
İngiltere Premier Lig'in 9. haftasında ligin galibiyet alamayan iki takımından biri Reading sahasında Fulham'ı konuk edecek. Bir nevi Londra derbisi diyebiliriz. Reading Londra'nın hemen dışında, batısında. Fulham için çok uzun bir yolculuk değil. Reading için ise bir maçı eksik olmasına rağmen sadece 3 puan aldı. Onların ligde kalması için uzun bir yolculuk gerekiyormuş gibi gözüküyor. 19. sıradalar. Fulham ise 8. sırada iyi bir başlangıç yaptı. Özellikle evindeki performanslarıyla dikkat çekiyor. 13 puan topladı. Reading geçen hafta gol de atamadı. Genelde gol bulabilen bir ekip. Ama Liverpool deplasmanında tek golle boyun eğdi. Sterling'in golüne yenik düştü. 1-0 kaybetti maçı. Fulham ise deplasmanda 4 maçta 9 gol yedi. Bunu hemen notlarımızın arasına koyalım. Evinde Aston Villa'yı devirdi. 1-0 kazandı karşılaşmayı, 3 puan aldı. Ve de çok formda maçlar çıkartıyor. Hem Craven Cottage'ın atmosferi hem de taraftarın baskısı hem de takımın orada daha rahat oynaması evinde gerçekten çok tehlikeli bir deplasman yaptı Fulham'ı ama deplasmanda aynı başarıyı gösteremediler şimdiye kadar. Kaldı ki şu anda da bu karşılaşmada Reading'in bu maçı bir çıkış maçı olarak göreceği de kesin. En son Premier Lig'de karşılaştıkları zaman Reading'in geçen sefer Premier Lig macerası 2008'de Fulham her iki karşılaşmayı da kazanmıştı. McDermott geçen haftayı tabii hariç tutuyoruz ama gol atabilen bir ekip yaratmış durumda. Sonuçta 8 gol attılar. Alt sıradaki birçok ekiple çekişebiliyorlar bu konuda. 10. 12. sıranın altındaki takımlarla. Fakat çok fazla gol yiyen bir ekip Reading aynı zamanda. Dolayısıyla burada karşılıklı gol seçeneği bence en sağlam seçenek. Ama Reading bu maçtan galip gelecek gibi gözüküyor. Bence bir oynamakta fayda var.